Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Yeni pupa buldum. Şöyle göstereyim, bakın. Pupalar genelde böyle olur. Bu kavanozda olduğu gibi. Şöyle. İki tane var. Bu pupalarımız büyüyünce kelebek olacak. Şöyle. Şimdi aşağıdan like atın. Bakın şöyle göstereyim size. Pupa bunlar sonra kelebeğe dönüşecek, büyüme evreleri oluyor bunların. Ve şey olacak. O büyüyünce kelebek olduğu için, yani şey diyelim buna. Pupa evresinde büyüyecek ama bir ay var daha olmasına. Ay bir ay diyorum işte, 7 gün. Sonra bu şey olacak. Kelebeğe dönüşecek. Böylece olacak. Şimdi size bazı açıklamalar yaptım. Bunun tutuş yeri şurası. Bakın. Şuradaki ağzı değil de bakın şuradan tutulur. Böylece şey olabilir. Böylece zarar görmez hayvancığımız. Bu kadardı. Aşağıdan like atanlara herkese öpücüklerimi iletiyorum. Görüşürüz.